Bir bahçe damlama sisteminde A musluğundan 1 bölü 2, B musluğundan 4 bölü 7, C musluğundan 2 bölü 5 dakikalık aralıklarla su damlamaktadır. Bu üç musluktan aynı anda su damladıktan kaç dakika sonra ilk kez tekrar aynı anda su damlar? Yani biz burada neyi bulmamız lazım? En küçük ortak katı bulmamız lazım. Yani bize bu sayıların en küçük ortak katını soruyor diyebiliriz. Bu sayıların en küçük ortak katlarını nasıl bulacağız? En küçük ortak katları diyorum. 1 bölü 2, 4 bölü 7 ve 2 bölü 5 olan sayıların en küçük ortak katlarını bulmaya çalışacağım. Bu sayıların en küçük ortak katlarını bulurken çok zorlanabilirim. O yüzden ne yapıyoruz? Ekok yazıyoruz ve pay kısmını alıyoruz. 1, 4 ve 2 şeklinde yazdık. Bölü diyorsunuz EBOB. Buradan da 2, 7 ve 5 yazıyorsunuz. Bu bizim formülümüz. Yani rasyonel şekilde verilen ekok sayıları ekok bölü EBOB yaparak bulabilirsiniz. Payları ekok, paydaları da EBOB yazmanız lazım. Eğer burası EBOB olsaydı tam tersi olacaktı. Burası EBOB, burası da ekok olacaktı diyebiliriz. Şimdi 1, 4 ve 2'nin en küçük ortak katı nedir? Gördüğünüz gibi 4'tür diyebilirsiniz. 4 yazdık. En büyük ortak bölenleri nedir? 2, 7 ve 5'in. Bunların hepsi asal oldukları için hem asallar hem de aralarında asallar en büyük ortak bölenleri ne olacaktır? 1 olacaktır. 4 bölü 1'den de 4 olarak cevabımızı bulacağız. Cevabımız nedir? C seçeneği 4'tür. Çünkü bize burada dakika olarak vermiş. Biz burada 4 dakika olarak bulduk diyoruz ve diğer sorumuza geçebiliriz.